Kurtların köpeklerin tek atası olduğu kanıtlanmış durumda. Köpeklerdeki tüy renkleri kurtlarda da olduğu keşfedildi. Bu ailedeki diğer hayvanlar evcil köpek, çakal, yabani köpek, dingo ve tilki gibi canlılardır. Kurtlara ait en eski mağara resimleri milattan önce yirmi bin yıllarında Güney Avrupa'da keşfedildi. Bekçi olarak kullanılamaz çünkü doğası gereği yabancı bir varlığı avlamaktan, saldırmaktan çok ondan kaçıp saklanmayı tercih eder. Kurtlar yaklaşık iki yüz milyon koku alma hücresine sahiptir. İnsanlar ise beş milyon. Yani bir kurt başka bir hayvanın kokusunu bir nokta beş kilometre fazla mesafeden alabilir. Kurtların gebeliği yaklaşık altmış beş gün sürer. Doğan yavrular gözleri ve kulakları kapalı halde yaklaşık dört yüz elli gram ağırlıkta dünyaya gelir. Kurt yavruları gözleri mavi renkte dünyaya gelir. Yaklaşık sekiz ay sonra gözleri sarı renk almaya başlar. Normal şartlarda kurtların sesi ormanda dokuz nokta beş kilometre, açık alanda ise on altı kilometre mesafeden duyulabilir. Kurtlar dünyanın en yaygın olan kara yırtıcılarıdır. Dünyada yaşamadıkları tek yer çöller ve yağmur ormanlarıdır. Aç bir kurt tek oturuşta dokuz kilogram et yiyebilir. Bu insanın yüz tane hamburger yemesine denktir. Bir kurt sürüsü iki üç kurttan oluşabileceği gibi yirmi otuz kurttan da oluşabilir. Pençelerin arasındaki perdeler sayesinde on kilometreden fazla mesafeyi yüzebilir. Yunanlılar kurtlar tarafından öldürülen bir geyiğin etinden yiyen insanın vampire dönüşeceğine inanıyordu. Kurtlar otuz beş milyon yıl önce yaşayan Mesocyon isimli bir canlıdan evrimleşmişti. Bu canlı kısa bacakları ve uzun gövdesiyle köpeğimsi bir hayvandı ve büyük ihtimalle sürüler halinde yaşıyorlardı. Kurtlar insanların uluma seslerini taklit ediyorlar. Minnesota'da düzenlenen insanların uluma etkinliğine kurtların cevap verdiği görülmektedir. Bundan dolayı Minnesota'da bu etkinlik oldukça sık bir şekilde düzenlenmektedir.